Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere bugün e, çok etkilendiğim bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bugün çok güzel bir podcast dinledim. Biliyorsunuz ara ara böyle podcastlar çekiliyor, işte çok güzel konuşmalar, sohbetler olabiliyor. Ben bazılarını yakalayabiliyorum e, ve yakaladığımda da izlemeye çalışıyorum. E, bugünkü izlediğim de çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ben açıklamalar kısmına zaten bu izle, dinlediğim podcast'ın e, linkini bırakacağım. Lütfen siz de dinleyin ve bazen çok canımız sıkılabiliyor biliyorsunuz. Sıkıldığımız zamanlarda bizi gerçekten motive edici şeylere çok ihtiyacımız oluyor. E, ve beni bugün çok motive etti. Ben güne çok motive başladım. E, çok teşekkür ediyorum bu podcast. E, bu podcast arkadaşlar e, Nietzsche, e, ünlü filozof biliyorsunuz. E, Nietzsche hakkındaydı. E, aslında hepimizin hayatında yaşadığımız bazı işte dönemler olabilir, işte bazı sorunlar olabilir. Dediğim gibi işte insanız, çok mutlu, çok mutsuz zamanlarımız olabiliyor. E, Nietzsche'nin de hayatta aslında çok büyük zorluklarla karşılaştığından e, bahsediyordu. E, ve e, şöyle bir şey var. E, Nietzsche dediğimiz filozof arkadaş zaten çok başarılı. Hayatı boyunca çok e, önemli fikirlere imza atmış ve bu fikirler zaten günümüze kadar taşınmış bir e, kişilik kendisi. E, zaten birçoğumuz ismini de biliyoruz. Kitaplarının da bir kısmını okumuşsunuzdur. Ben de oku, okudum. E, ve e, bu kişinin de işte hayatı boyunca gerek işte yirmi dört yaşında profesör olmuş bu arada. E, yirmi dört yaşında profesör olmuş ama bayağı bir baskı görmüş. İşte fikirlerinden dolayı insanlar onu tuhaf diye nitelendirilmişler. Ee, ve dinlediğim bu podcastta aslında tuhaf olan her şeyi kabullenmemiz gerektiği arkadaşlar. Siz de tuhaf olabilirsiniz. Çevrenizdeki insanlar da size tuhaf gelebilir ya da onlardan birkaçı size tuhaf gelebilir. Ve bu tuhaf gördüğümüz insanlara ya da eğer kendimizi tuhaf hissediyorsak saygı görünmesi, saygı göstermemiz gerektiği konusuydu. Gerçekten çok hoşuma gitti. Hani hayatta bazen böyle farklılıklara çok e, karşı çıkılıyor. Herkesin aynı olması bekleniyor. Aslında hayat öyle bir şey değil arkadaşlar. Gerçekten farklılıklar ve çeşitler bizi e, bir noktalara taşıyor ve bizi daha üretken yapıyor. Daha farklı bakış açılarıyla olaya yaklaşmamızı sağlıyor. Bu podcast'ın ana fikri de buydu aslında. Tuhaflıklara karşı çıkmayın. Hatta onları anlamaya çalışın. Hani size tuhaf gelebilir ama belki sizin bakış açınızda bir sorun vardır. Belki onunki doğrudur. Hani her şeyiyle aslında bazı e, durumları düşünmek gerekiyor arkadaşlar. E, en can alıcı söz şuydu arkadaşlar. Nietzsche de çok zorluklar çekmiş. Hatta yirmi dört yaşında profesör olmuş. otuz altı yaşına kadar çalışmış ve otuz altı yaşında emekli olma kararı almış.
Ve e, hatta bahçıvanlık denemiş. E, bu kadar ünlü bir akademik bir başarılı e, hayatı varken bahçıvanlığı denemiş. E, onu da çok fazla devam ettirmemiş. Ve otuz altı yaşında emekli olmuş, kendini sosyal olarak tecrit etmiş. Hani insanlardan hep uzak durmaya çalışmış. Çünkü her zaman e, karşı çıkılan taraf olmuş. E, ve insanlara e, şu cümleyi söylemiş. Hani bu kadar yaşadıklarından sonra ve dans ederken görülenler deli sanıldı, müziği duymayanlar tarafından. Yani arkadaşlar çok güzel bir söz. Bir daha tekrarlamak istiyorum. Ve dans ederken görülenler deli sanıldı, müziği duymayanlar tarafından. Yani siz dans eden birilerini gördüğünüzde belki müziği duymuyor, duymuyor olabilirsiniz ama onların duyduğu bir müzik var demek ki. Ee, yani e, herkese saygı duymak lazım yaptığı her şeyden dolayı. Yani ne yapıyorsa o an onu istiyordur, onu yapmak istiyordur. Ee, saygıyı hiçbir zaman yitirmemek lazım. Nietzsche de çok zorluklar çekmiş ve onun üstüne giden insanların hiçbiri şu an zaten ismini dahi bilmediğimiz kişiler. Ancak Nietzsche, Nietzsche olarak buraya, bu zamana geldi ve tuhaf olduğu için geldi. Bir şeyleri değiştirebilirdi, bir şeylere karşı çıktı, bir şeyleri farklı gördü ve farklı gördüğü şeylerin peşinden gitti. Bu çok güzel bir şey. Ee, bence hepimizde olması gereken bir şey arkadaşlar. Eğer bir şeyleri farklı düşünüyorsak farklı düşünüyoruzdur. Ee, aynı düşünüyorsak aynı düşünüyoruzdur. Ee, ama her zaman inandığımız şeylerin peşinden e, gitmemiz gerekiyor. E, bugünkü konum da açıkçası şiir de değildi. Bu söz üzerine gerçekten çok etkilendim arkadaşlar. Bu güzel insanı, Nietzsche'yi siz de vakit buldukça okuyun. Sözlerini şöyle bir karıştırın neler demiş diye. Çünkü çok etkileyici şeyler söylemiş. Gerçekten benim hayatımda böyle ayrı bir yeri olan bir insandır kendisi. Ben hayatında zorluklar çektiğini bilmiyordum. Bugün öğrenmiş oldum. Ee, bayağı bir sosyal tecrit uyguladığını kendine, hayattan izole olmaya çalıştığını, çünkü çok fazla e, yıpratılmaya çalışıldığı için. Çok güzel, beni motive etti sevdiğim insan. O açıdan umarım siz de bu podcast, siz de dinleyin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Ee, benim yorumlarımı da dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.